Konusunda gerçekten de nasıl yapması gerekiyordu? Sizin tarafınızdan bakalım.
Belediye başkan yardımcısı olan, eskiden şu aşağıda nalburiye e, ürünleri satan bir şirketin sahibi burada, kendisi çünkü söyledi o işleri yaptığını ve belediye başkan yardımcısı şu e, çalışmanın öncesinde keşfe geldiği sırasında kendisine de söyledim. Yani tereciye tere sattım. Dedim ki ya dış mekanda şöyle inceltilmiş yağlı boya olmaz.
Evet. Bu doğru.
Dış mekanda selülozik boya olması lazım.
Evet.
Selülozik boya atılması için metal önce pırıl pırıl zımpara veya işte benzer yöntemlerle pırıl pırıl ortaya çıkarılacak.
Evet.
Ondan sonra antifaz sürülecek. Daha sonra astar boya atılacak. Onun üzerine de tabancayla selülozik boya.
Bu yapılsa adam gibi olur.
Böyle geçen sene de dandirik bir şeyler yapmışlardı.
He. Evet.
İşte sonuç ortada.
Evet.
Yapılan ortada.
Evet.
Ama diğer türlü benim söylediğim türde yapılırsa senelerce gıkı çıkmaz o boyanın.
Evet. O zaman
Efendim para yok. Ulan ben bu kadar çevre temizlik vergisi ödüyorum. Bu kadar emlak vergisi ödüyorum. Bu paralar nerelere gidiyor?
peki o zaman bura o buze buraya gidecek bir ko- şey üç kiloluk boya yani şey değil yani.
Şimdi üç kiloluk boyayla bitmez o.
Evet.
Ee, yapmak istersen ama yapmak istersen ee, biraz daha detaylı düşünmekte yarar var.
Evet.
Fakat işte bütün mesele yapmak istersen.
Evet.
Bir, bir de e, insanların gözünü boyamaya yönelik çalışmalar bana çok aşağılık, çok adice geliyor.
Geliyor değil mi?
E, her ne kadar Abraham Lincoln'e e, atfedilirse de doğrusu Seneca'ya aittir. Düşünür Seneca'ya aittir. Şöyle bir deyiş var. İnsanların bir kısmını zaman zaman, bir kısmını çoğu zaman kandırabilirsiniz. Ama